Rüzgar, ya çok geçmiş olsun, biz duyduk. Bak bir şeye ihtiyacın olursa söyle, olur mu?
Yok yok, sağ ol Cansucuğum.
Ya geçmiş olsun. Başka ameliyata falan gerek var mıymış ya?
Ya şimdilik dedem kurtuldu. Ama tabii ne olur biz de bilmiyoruz.
Hadi be.
<sighs> Tedaviye bundan sonra İsviçre'de devam edecek. Yani artık evde olmaz da ben de ondan nasıl ayrı kalacağım onu düşünüyorum.
Aha Rüzgar.
Selam.
Ya Sinan'dan aldım haberlerini, çok geçmiş olsun.
Sağ ol Bülent'ciğim.
Sen ne gösterecektin bana? Abi şaka yapıyorsun. Oğlum kaç sene geçti üstünden ya. Sen hala saklıyor musun bunu?
O zamanlar verememiştim. Ya bir şey söyleyeceğim. Resmen her bakışımda bana Pelin'i hatırlatıyor.
Yani sembolik olarak mı hatırlatıyor yoksa görüntü olarak değildir diye düşünüyorum şu an.
İkisi de.
İkisi de. Ha. O zaman biz buna kadın gözünden bir yorum alalım. Rüzgar ne dersin? Beğenir mi sence?
Yani insan sevdiği birinden bir hediye alıyorsa çok da incelemez. Heh. Ne olursa olsun beğenecektir.
Özellikle bu hediyeyi ona şimdi vermem çok daha anlamlı olacak. Hikayesi olan bir hediye bu.
Aynen öyle. Hem de hala devam eden ve koşar adım mutlu sona giden bir hikaye. Değil mi Rüzgar?
Neyse yerine koyayım da başına bir şey gelmesin.
Ama.
Ya Bülent, şu bizim muhasebecinin numarasını versene bana. Sapanca'da telefonla beraber numaralar da gitti.
Ha doğru ya. Dur.
Sağ ol Cansu.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ver ben yazarım.
Sana bakarken yüzünden mutluluk akıyordu.
Sana da öyle. Yani sonuçta anne oğlu kavuşturdu.
O kadar içten söyledi ki bir ara ben bile <laughs> inanıyordum neredeyse melek olduğuma, düşün.
Koruyucu melek.
Haksız değil. Yani sen olmasaydın ben de olmayacaktım.
Tamam, başlama şimdi böyle olmasaydın olmazdınlara falan.
Ama öyle Rüzgar. Yani Rüzgar sen benim hayatımı kurtaran, bana daha güzel bir hayat armağan eden meleğimsin.
Çocuklar, size hazırladım.
Sağ ol annem.
Canım. Bir tane. Oh canım.
Teşekkürler Meliha teyze.
Melek yüzlü. Melek yüzlü.
Hadi.
Hadi güle güle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Biz böyle çat kapı geldik ama vaktiniz var mıydı?
Ha. Tamam, biz birazcık müsaade isteyelim. Çünkü Başak emirlerini soru sorarak verdiği için bu zaman ayır demek oluyor aslında, değil mi?
Aşk olsun, ben öyle bir insan mıyım?
Ya benim sana her zaman vaktim var zaten. Feda olsun. Hadi görüşürüz sonra. Gel.
Sen gelmeseydin ben gelecektim.
İşi gücü bırakıp da mı?
Hı hı. İşi gücü bırakıp.
O zaman çok özlemişsindir sen.
O da var ama bir şey daha var.
Neymiş?
Sürpriz.
Ne? Ne sürprizi? Çabuk söyle. Ne olur çok merak ederim. Dayanamam, çabuk söyle.
5 dakika bile mi dayanamazsın?
Aa, 4.
<laughs> Tamam sen otur ben geliyorum şimdi.
Ay ne sürprizi bu şimdi? Çok merak ettim.
Allah Allah. Benim burada bir tane siyah kutum vardı. Nerede o?
Yok vallahi görmedim şefim.
Peki bir düşünsene buraya gelen oldu mu? Yani ne bileyim belki biri almıştır.
Bir yere rüzgar gelmişti ama.
Rüzgar?
Tamam, sağ ol Serkan.
Sinan gelsene bir.
Ne oldu?
Dur bir çaktırma. Dolabı açık unutmuşsun. Ortalık yer belli olmaz.
Rüzgar ödüm patladı biri aldı diye ya. Çok sağ ol. Pelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.